Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar.
Ben D J Ercik.
Bu oyun hile kodları neydi lan, dur bakayım. G T A San Andreas L X G I W Y L. Arkadaşlar aranızdan bazıları benim videolarımı kullanıyormuş.
Gerçekten çok yanlış bir davranış.
Bu gerçekten çok ayıp bir davranış. Burası bir sosyal mecra ha. Haddinizi bilmezseniz ananızı
Haddinizi bilmiyorsanız ananızı avradınızı ben sikerim. Hepinizin kız bacısını sikim lan.
avradınız, bak nasıl güzel snipe'ladım. Polis, hangi polis beni sevmiyorsa onun
Kız bacısını sikim lan.
Allah aşkına iyileştirecekler midir?
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni, amına koyarım oğlum.
Bunun ne olduğunu biliyorsunuz. Şahin geçti galiba. Videolarımı kullanan herkesin ben
Kız bacısını sikim lan.
ha diyeceksiniz ki Ercik ne büyük adammış diyeceksiniz. De bakayım. Hepiniz benim bir gün gücümü
Bir gün gelecek gücümü herkes görecek. Amına soktuğumun piçleri.
oyna bakayım. Helal. Aa beyler ben kodu yazmayı unuttum. Bagu. Vux. Polis misin lan ha? Ne kadar kötü sıktım yalnız beyler. Oğlum bak, başkalarının videoları kullanmak ayıp değil mi lan?
Ayıp değil mi lan?
Hepinizin...
Kız bacısını sikim lan.
Oğlum acaba bu hile hala bunda var mı lan? Beyler yokmuş, kaç kaç kaç. Oğlum adamlar ninja çağırmış, ninja. Kaç kaç. Böyle. Ha nereye sıkıyorum ya? Ya buraya gel D J. Ercik. Oğlum Deagle var ya, aynı C S'deki gibi kullanıyorum. Yani bok gibi. Ha? İn arabadan. Oğlum I said in arabadan motherfucker. Biraz şu müzik eşliğinde biraz sakin sakin yolculuğumuzu yapalım.
Kay, kan, damar, damar, surata şamar, yanar, yakar.
Oğlum sen bana vurdun mu? Bak yedi mermim kalmış.
Ya da pumpkin, arabanı tararım, akıllara zararım, kırmızı mavi, kila, kara.
Ha? Oğlum Nobi niye sıkıyorsun lan bana? Şimdi size G T A'nın gizemlerini anlatacağım. Eğer bu evin içine girerseniz giremeyeceksiniz. Nerede birader? Gel buraya gel. Lütfen bu sefer düzgün. Lan hayır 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 hayır.
Öldür. Ulan yirmi gidiyorum. La yirmi gidiyorum.
<laughs> Ya gidişe bak ya. Aa ölüyorum lan. Ben niye ölüyorum?